Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Herkese merhabalar. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle beraberiz. Ee, bir yaka mikrofonu aldım arkadaşlar. Ee, şu ana kadar normal basit e, yani elektronikçiden almış olduğum e, yaklaşık on liralık bir mikrofonla e, çalışıyordum. Videolarımı kaydediyordum. E, ama bu tabi fazla bir iş görmedi. E, artık son video birkaç videomda bir cızırtı falan yaptığını görünce yeni bir mikrofon alma ihtiyacı doğdu. E, açıkçası e, mikrofonsuz kaydettiğim videoları kalite olarak ben de beğenmiyorum. E, çünkü ben video kayıtlarımı telefonla yaptığım için e, atölyede çekmiş olduğum videoda işte uzaklaşıyorum vesaire gibi durumlarda tabii ki e, anlatım olarak ses e, çok yetersiz kalıyor. E, şu ana kadar yani on liralık bir mikrofon işimi gördü ama e, son birkaç videoda işi bıraktı açıkçası. E, Boya by M bir marka bir yaka mikrofonu aldım arkadaşlar. E, yani çok e, ilgi alanımda olan bir ürün değil. Daha çok elektroniğe giriyor. Fakat e, hani kendi kullanacağım ekipmanlar arasında olduğu için bunu da e, sizinle paylaşmak istedim. Çok teknik e, ayrıntıya girmeden. E, yani ürün fiyat performans ürünü almadan önce tabii ki araştırdım. Yani e, gerekli yani videoları, yorumları falan inceledim. Fiyat performans ürünü diyebilirim yani ve bunun dışında da e, birçok cihazla uyumlu. İşte ben telefonla kullanacağım. Bunu bilgisayarla, ses kayıt cihazıyla veya e, kamerayla da kullanabilirsiniz. İçerisinden zaten dönüştürücüsü falan da çıkıyor. Güzel bir ürün. E, altı metre kablosu var. E, yani benim atölyem o kadar büyük değil ama işte yani yeterli uzunlukta olacağını düşünüyorum. Hani sağa sola hareket konusunda beni kısıtlamayacak en azından. Çünkü bunun kablosu kısaydı, bir buçuk metreydi ve problem yaşatıyordu yeri geldiğinde. E, yani fiyat performans ürününden ziyade açıkçası ben atölyede kullandığım için e, yani çok da fazla yüksek rakamlar ödemek istemiyorum. Çünkü işte görüyorsunuz mesela burada bir kaynak makinesi var. Ben kaynak işi yapıyorum. E, yani burada mikrofon kullanırken hani başına bir şey gelebilir işin gerçeği. E, atölye sonuçta e, tozdan vesaireden etkilenecek. O yüzden hani çok aşırı bir rakam ödeyip de e, çok daha kaliteli cihazlar almak istemedim. E, yani başlangıç olarak yeterli diye düşünüyorum. Bir ürünü açalım. Ben dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalışayım. Yani bu ürünle ilgili zaten çok teknik e, olarak açıklamalı videolar var. Zaten e, almayı düşünenler hani onlara da göz atabilir. Bu arada ben e, aldığım yerden bahsedeyim. Ürünün linkini de e, açıklamaya eklerim. Yani aldığım mağaza e, gerçekten başarılı bir mağaza. Ürün benim elime ulaştıktan sonra e, adamlar arayıp işte ürününüzü teslim aldınız mı diye sordular. Ben e, yaptığım alışverişler içerisinde ilk defa böyle bir uygulamayla karşılaştım ve çok hoşuma gitti açıkçası. Ya paketlemesi falan da güzel.
Ve çok hızlı bir şekilde ulaştı elime. Bir günde benim elime ulaştı. Bayağı da iyi paketlemişler. Yani açmakta bile zorlanıyorum. Ürün açılmamış kutusunda geliyor. Şöyle bir deriye benzer torba içerisinde çıkıyor. İşte bunun içerisinde kullanım kılavuzu ve zannediyorum bir tane garanti belgesi değildi. Bilgi kartı gibi bir şey var içerisinde. Bu zaten İngilizce. Şimdi arkadaşlar ürünün içinden çıkan e, mikrofonun kendisi var. Şimdi e, şöyle bir bilgiyi vereyim. Benim e, bir tek e, takıldığım nokta, şimdi ürünün altı metre kablosu var. E, fakat bu kablo tek parça. E, o biraz dezavantaj. Yani e, muadili ürünlerde e, farklı markalarda iki parça şeklindeydi. İşte bu kablo, hani yine altı metre kablo uzunluğu var. Fakat kablo iki parça. E, işte kalan kısmına ihtiyacınız olmadığında, yakındaysanız, hani çok uzun e, kabloya ihtiyacınız olmadığında buradan e, söküyorsunuz kabloyu ve kısa kabloyla kullanıyorsunuz. Hani şu kadar bir e, diğer kablonun, diğer mikrofonun kablosu kadar bir kablosu oluyor. Ama bundaki tek dezavantaj kablonun tek parça olması ama e, artık sarıp e, bir şekilde taşıyacağız. Şurada da bir tane dönüştürücüsü var. E, bu ürünü amfide falan da kullanabiliyorsunuz. Onlara da bir bakalım. Şu anda normal telefonun e, kendi mikrofonuyla kaydediyorum. E, biraz sonra da ürünü bir takıp onunla da denemesini yaparız. Ürün şöyle bir tane e, küçük pille çalışıyor. Bu kaçmış bakalım. Bu pilin ne kadar dayanacağı konusunda da deneyip göreceğiz. L R kırk dört pille çalışıyor arkadaşlar. Bunu da bir takalım şimdi ürünün içine. Şu şekildeymiş. Yani bu e, normalde telefonla kayıt yaparken e, off konumunda olması gerekiyor. İşte e, farklı bir cihaza, e, kameraya vesaire bağladığınızda mikrofonu pille çalıştırmak için de kamera kısmına, zaten şurada da kamera diye yazıyor. Biz şu anda off konumunda çalıştıracağız telefonla kullanacağımız için.
Yani ben bu kablonun geri kalan kısmını açmayacağım ama hani altı metre uzunluğu var kablonun. Şöyle bir timsah ağzı var. Bunu da takalım hemen. Zannediyorsam bunu da şuraya geçirmemiz gerekiyor. Evet. Şu şekilde bir timsah ağzı var. Bu da metal bu arada, hani çok çabuk kırılacak bir malzeme değil. Şu şekilde amfide kullanmak için bir dönüştürücüsü var. Buna şu anda benim ihtiyacım olmayacak. Arkadaşlar şu andaki kaydımı da mikrofon aracılığıyla yapıyorum. Ee, umarım performans olarak yeterlidir. Arkadaşlar ben denemek için açtığım ürünü hemen e, yakama takıp kullanmaya başladım. Videonun dışında da e, birkaç tane deneme yaptım ben. E, dış ortamda falan da e, bir ses kaydı aldım. Yani açıkçası benim beklediğimden daha kaliteli çıktı. E, yani şu on on beş liralık mikrofondan sonra e, bu ürünü kullanınca e, tabii ki benim için yeterli seviyede. Ha, e, daha kaliteli, daha profesyonel ürünler var ama bunların e, hepsi tabii ki bütçe meselesi. E, o konuya hiç girmeyeceğim. Almayı düşünenlere ben şahsen tavsiye edebilirim. Güzel bir ürün. Fiyat performans anlamında e, parasını hak ediyor. Yani e, videolarda ses önemli arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi e, ben kendi kaydettiğim videoyu da mikrofonsuz kaydedersem açıkçası e, beğenmiyorum. Yani video kaydı yaparken mikrofon olmazsa olmaz. O yüzden de zaten e, kendi mikrofonum arızalı olduğu için de direkt bunu takıp kullandım. E, ürün bu şekildeydi arkadaşlar. E, yani almayı düşünenlere fayda sağlayabildiyse ne mutlu bana. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.